Günaydın. Bugün 19. güne başlıyoruz turumuzda. Dün bir hostelde kaldık. 60 euro dedi. İki kişi. İki kişilik bir oda için. İşte 55 euroya anca düşürtebildik. Hostelimiz böyle. İki kişilik yatak, televizyon. Yalnız klima yoktu. Bütün gece bunu açık tutmak zorunda kaldık maalesef. Çok sıcaktı. Çatı katındayız ya da oraya yakın bir yerdeyiz, bilemiyorum. Toparlandık. Şimdi çıkış yapacağız. Zagreb'e doğru trenle gideceğiz bugün. Bu arada benim kameram arızalandı. Artık telefonla çekim yapacağız. Murat'ın telefonuyla falan. Yolda görüşürüz. Hotel Orel. Aynı zamanda hostel. Dün gece burada konakladık. Şimdi ayrılıyoruz. Bisikletlerimizi yükledik. Yola çıkmaya hazırız. Zagreb'e doğru trenle gideceğiz biraz sonra.
Maribor tren istasyonundayız. Maribor'dan Zagreb'e trenle gidelim dedik ama adam Zagreb'e trenle gidemeyeceğimizi söyledi. Bisiklet olduğu için belki de anlayabildiğim kadarını söylüyorum. Şimdi neydi? Dubova. Dubova'ydı galiba. Dubova'ya trenle geçiyoruz, bisikletleri götürüyoruz. Oradan Zagreb. Sanırım 5 kilometre, 10 kilometre o civarda. Artık böyle bir yol bulduk. 13.20'de trenimiz, şu an saat 12.45, 12.50 gibi, yani bir yarım saatimiz var. Yarım saat buralarda takılacağız. Ondan sonra Dubova'ya doğru yola çıkıyoruz. Oradan Zagreb, oradan da Alpar Turizm'le nereye gidiyorduk? Nereye gidiyoruz? Sofya'ydı galiba. Sofya mıydı? Neyse, oradan artık bilgi veririm. Şimdilik bu kadar. Bisiklet yolculuğumuzu sonlandırmaya çalışıyoruz. Çünkü çok ısındı havalar. Bu kadar yükle bakın. Daha gidon çantam var. Gidon çantamı yanıma almıştım şurada. Gidon çantası da yani nereden baksanız şu an 4 kilo civarında bir ağırlığı var. İşte ön çantalar, arka çantalar, top case, hatta bazen iki tane böyle 1,5 litrelik su taşıyoruz. Şu anda bir tane ama çoğu zaman iki tane oluyor. İşte bisikletle beraber toplam 40 kilo ağırlık. Aşırı sıcaklar var ve biz sağlığımız açısından bu sıcaklarda bu yükle o yokuşlara çıkmayalım dedik. Bu 19. Gün turumuzda şimdilik bu kadar yeter. Başka zaman başka turlarda düşünüyoruz ama bir gelişme olursa yine yansıtacağım. Görüşürüz. Trene bindik. Dubova'ya gidiyoruz.
Naslednja postaja Rače. Next stop, Rače.
Küçük küçük yemyeşil köyler. Yol kenarlarına bakın, bir tane çöp var mı? Küçücük bir çöp parçası var mı? Dubova'da indik trenden. Maribor Dubova arasını trenle kat ettik. Şimdi Zagreb merkeze doğru pedallıyoruz. Telefonla çekim yapıyorum ve optik sabitleyici olmadığı için biraz titreşim fazla olacak artık buralarda. Evet, şu arkamda gördüğünüz sınır. Hırvatistan'a geçtik. Kimse yoktu sınırda. Hiç kimse bir şey sormadı. Direkt geçtik biz de. Hırvatistan'a hoş geldik. Yaklaşık bir 10 dakika önce Hırvatistan sınırından giriş yaptık. Şimdi nereye gidiyoruz? Alpar Turizm'i bulacağız. Alpar Turizm otobüsle Üsküp'e gitmeye çalışacağız. Bakalım otogarı bir bulalım. Oradan görüşürüz.
Look at the beautiful sight. You and me waiting for first light.
Ve Hırvatistan'dan bir bisiklet yolu örneği.
We just live for another.
What we saw morning last night.
Sol tarafımızda tren yolu.
Beautiful home.
Arkasında şirin köyler.
Feeling, I feel so different. Maybe I'm just dreaming.
Sağ tarafımızda mısır tarlası.
Maybe I'm just dreaming. Look at the mountains. I see a light behind it. Do you see it? It's so beautiful. It's so beautiful, like you. Now we're sitting under tower, getting a sweet kiss by sun. Last night we looked at the stars. Isn't this just as fun? I'm now healing. This was needed. I hear the peacock screaming. Wow, look at the mountains. I see a light on it. Do you see that? It's so beautiful. It's so beautiful, like you. Look at the mountains. I see a light on it. Do you see that? It's so beautiful. It's so beautiful, like you. Like you. It's so beautiful, like you. Like you. It's so beautiful, like you.